Hava giderken avlandın Selahaddin. Mevzu Selahattin elinde. Dolat'ın karşısında her şeyi itiraf ettireceklerdir ona.
Ne demek oluyor bu?
Gazze bende kalacak. Le onları paramparça edeceğiz.
Artık büyük savaşımız başlıyor.
İndir kılıcını.
Bernard'ı almadan indirmem.
Ben oyunumu çoktan kurdum.
Hemen sana geleceğini anlamalıydım.
Olmuş bu Selahaddin.
Bernard pusuya düşürmüş sultanım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Analize geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Bu gidişle Selahaddin Eyyubi analizlerini bırakmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Çünkü bu kanalla boşuna zaman kaybetmeye başladım. Ne abone oluyorsunuz ne beğeni atıyorsunuz. Yorumdan zaten hiç bahsetmiyorum bile. Size de biraz sitem ettikten sonra geçelim bugünkü videomuza. Selahaddin Mevdud'u ele geçirmiş ve kurduğu tuzak neticesinde Bernard'la karşı karşıya kalabilmeyi başarmıştı. Elisa'nın yetişmesiyle Bernard Selahaddin'in elinden kaçmayı başarır. Selahaddin Bernard'ı kaçırır fakat Mevdud'u Dolat ve Sultan Nurettin'in huzuruna getirir. Mevdud suçlarını itiraf eder fakat Dolat Mevdud'un şahitliğini kabul etmez. Dolat hala savaşmakta, diretmektedir. Tam bu noktada bir gelişme yaşanır ve Karategin yanında Bernard'ın adamı Gerard'ı yakalayıp getirir. Gerard her şeyi itiraf eder ve Dolat, İltutmuş'un katilinin Bernard olduğunu nihayet anlar. Dolat tüm öfkesiyle Bernard'ın peşine düşer. Dolat'ın Bernard'a olan düşmanlığının kendisine de sıçrayacağının farkında olan Victoria, Bernard'ı kovar ve elinde tuttuğu Gazze'yi Dolat'a verme kararı alır. Gazze'yi alan Dolat, Selahaddin'in yeniden karşısındadır. Artık Victoria'nın istediği olmuştur. Gazze'yi Victoria'nın şeytani tuzağına kapılıp ele geçiren Dolat, Bernard'dan intikamını almak için harekete geçmeyi düşündüğü sırada kendisi tuzağa düşüp Bernard tarafından öldürülecek ve Gazze'yi alamadan yeniden Bernard oranın hakimi olacak. Victoria'nın ihanetine uğrayan Bernard hem kendini sağlama almak hem Gazze'yi kaptırmamak hem de Victoria'yı saf dışı bırakmak için Prens Amalrik'i çağıracak. Bu arada Selahaddin'e yeni bir yoldaş daha geliyor. Necmettin Ak karakteri diziye dahil oldu ve bu bölüm onu göreceğiz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.